Çanakkale Savaşları yüzyılın son centilmen savaşları olarak değerlendirilir. Birinci Dünya Savaşı'nın diğer cephelerine ve bundan sonra günümüze kadar yapılan savaşlara bakıldığında neden bu savaşların centilmence yapıldığı anlaşılabilmektedir. 25 Nisan gününden başlayarak kanlı savaşların yaşandığı bu cephede kısa sürede başarı sağlanamayınca müttefik kuvvetlerinin 8,5 ay sürecek maceralarına başlamışlardı. Her geçen gün Türklerle müttefik askerleri arasındaki ilişkiler artıyor, birbirlerini tanımaya başlıyorlardı. Her iki taraf askerleri de zafer için bulundukları bu topraklarda karşılarındaki askerlerin de kendileri gibi insan olduğunu, öldüklerini, ölürken acı çektiklerini, kan döktüklerini ve kısacası farksız olduklarını anlıyorlardı. Şimdi gelinciklerin hikayesini dinleyeceğiz.
Gelincik çiçeğini bilir misiniz? Gelincik, ekinler arasında kendiliğinden biten narin, güzel bir çiçektir. Bu alçak gönüllü güzel çiçek, gelin gibi de naziktir. İncecik yaprakları rüzgarda savrulur, el dokunur dokunmaz dökülür. Her toplumda farklı bir duyguyu simgelemekle beraber, genel olarak değerli, unutamadığımız, unutulmaması gereken önemli yaşanmışlıkların simgesi olmuş gelincik. Hiç düşündünüz mü? Acaba Türkiye'de gelincik ne anlama geliyor? Neyin simgesidir? Yeryüzünde belki de en yoğun anlamı bizde, Türkiye'de. Bilir misiniz? Türkiye'de en güzel gelincik, en parlak, en kırmızı gelincik nerede büyür? Hemen söyleyeyim, Çanakkale'de. Neden mi? Yağmur yağdıktan sonra geride kalan taş, toprak ve insan kemikleri. Çanakkale'de o kadar çok insan ölmüştür ki. Türk'ü, Avustralyalısı, İngiliz'i, Fransızı, Ahmet'i, Mehmet'i, John'u, Edward'ı. Atatürk'ün 1934 yılındaki Anzak kutlamaları için gönderdiği vurucu mesajın içindeki bir cümle şu şekildedir. Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada, dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim de evlatlarımız olmuşlardır. Çanakkale Savaşı, Türkiye'nin kaderini değiştiren var olma savaşıdır. Metrekareye 6000 merminin düştüğü, 250 bin şehidin ve binlerce yaralının olduğu bir savaştır. Kan çiçekleri der Gelibolular gelinciye. Bahar gelmeye görsün, her yanı kırmızılar basar buralarda. Gelibolular çok sever gelincikleri. Çünkü derler ki, açan her bir gelincik kan çiçeğidir. Şehit askerlerimizin her biri gelincik olmuş, sert rüzgarlara direnir de gitmez toprağından.
Topraklar kana bulanmış, gül biter mi hiç? Biten kan çiçekleri. Topraktan mı sürmüş, candan mı kopmuş? Açar yedi veren kan çiçekleri. Türkü mü, şiir mi, ağıt mı yoksa? Açar yedi veren kan çiçekleri. Gelincik değer bilmektir. Kadir kıymet bilmektir. Unutmamaktır, sevmektir, hatırlamaktır. Gelincik saflıktır, yürek temizliğidir, güzel görmektir. Benim gelinciğe borcum var.